Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şu an oyun başladı. Arkadaşlar için bunu oynayacağım. Karakteri. Almayanlar için. Bakın şimdi. İlerliyoruz ya. Hemen video başladık. Hemen öldük arkadaşlar ya. Yine attı. Bir yıldız oyuncu oldu. İngilizmiş o. Arkadaşlar bunu şu karakteri almayı düşünüyorum ben. Göstereyim size. Şuradan. Bakın bu çok iyi. Çünkü neden böyle hayaletler bıraktığında o zaman arkadaşları oradan can alabiliyor.
Come on, Spooky.
Yani şu tuşla göstereyim. Kırmızı tuşu. Bak burada. Ben böyle balonlar atıyor falan. Bakın bazen böyle kırmızı şeyler gösteriyor. Bakın hayalet şimdi bunu arkadaşlarım kullanıyor. Ben kullanamıyorum. Bakın.
Go, fetch!
Bu koruyor galiba. Bu hayaletler de şu arkadaşlarımızı can arttırıyor. Mesela az önce tur oynadım ya. İşte onun gibi arkadaşlarım o hayaletleri kapsaydı o zaman şöyle olurdu.
Gonna get you.
Onlar can alırdı. Şimdi çıkalım. Güzeldi bu. Bakalım daha ne varmış. Bu var. Burada bu en sevdiğim ve güzel olan karakter bana göre. Bir de şu bana göre güzel. Bulabilirsem tabii. Nerede bu? Nerede? Nerede? Aa, bu bizde varmış. Bunu bilmiyordum. Bakın bu.
Don't touch my scrapbook.
Bunu çok seviyorum. Hadi bakalım seçelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar buna da bayılıyorum. Ya. Buna bizde olmayan karakterler açmışlar. Bir de şunun kostümü var. Hayır. Ya. Bir sıfır onlar önde. Aa, bizi bu mu varmış? Allah. Onlarda da var. Ben bilmiyorum. Hayır. Hayır. Yine öldüm ya.
Ama bizimkilerden hiç can bırakmıyor ki balonlu olan. Ya. Yine ya. Bakın bazen iyi oynadığımızda yıldız oyuncu oluyoruz. Şimdi size hangisinin kostümü olduğunu göstereyim.
Bang.
Bakın bunun böyle kostümü var. Ben almak istiyorum ama alamıyorum. O kadar elmas yok zaten. O kadar bir şey elmas harcamak istemem ayrıca. Bir de şunu beğeniyorum. Nerede o? En sonunda elmas. Burada. Bakın bunun kostümü var bizde. En çok bir de bunu beğeniyorum. Şimdi hangisini seçsem? Bakın bir de bu var.
Fang.
Wanna fight the Fang?
Hadi bakalım başlıyoruz. Bu tur bittikten sonra dükkana gideceğim.
Snack run!
Aha, pizza balonu var. Yandınız. Yandınız. Can bırakacak size. Ama can bırakmazsa olmaz. No. Ben olsam bırakırım. Yes. 1-0 biz öndeyiz.
My foot!
Go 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 go. Ama bazen ayrılma seviyesi bazen çok uzun sürüyor. Aa, kapa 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 bunu kapa. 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 Tamam. Oradan da galiba can alıyorlar. Ama yine biz kazandık. Yıldız oyuncu. Tamam.
Buttery smooth moves!
Şimdi çıkış diyelim.
Woo! Snack run!
Bakın burada kutular ve masa var. Ay yanlış yere gelmiş. Bakın burada kutular var. Ama mesela mega kutudan böyle balonu çıkarsa sevinirim. Çünkü can veriyor ya her yerden. Hadi. Bakın burada böyle şeyler var. Bakın. Bu iş. Vay vay vay. Efsane bir şeyler var burada. Aa, Ender rozet paketi diyor. Boş ver onu. Ay, tamam. Tamam. Vay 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 vay.
Vay, kulüp dükkanı mı? Neyse onu boş ver. Bakayım başka. Bir de ben şunu beğendim bunu. Bir de bunun kostümü var. Bir de bu var. Ben çok ama bunu seviyorum. Bunu oynayacağım. Bakın buradan ne değiştir biraz yaptı. Bakın. Bu kadar. Mesela özelliği yok hiç kimse. Bu da kart atıyor. Bir de bunun klon gibi özel gücü var. Aa, gelme. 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 Tamam. Geliyor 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 geliyor. Bakın şimdi. Bakın 3 tane ne oldu ama görünüş farklı. Bakın buradan da böyle şey ve efekt verebiliyoruz. Evet. Hadi yes, öldü öldü öldü. Bunda hayır. Hayır. Ölme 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 ölme. Ya. Hakikaten oğlum ya. Ama korurum ben buraya. Korurum. Hadi. Yes, mavi de mavi mavi mavi. Yukarıda böyle sarı top gibi bir şey var. Onun üstünde kırmızı veya mavi varsa mavi biziz ya. Mesela öyle öyle. Koruyor, koruyor. Oh. Ama o da başarısız ya. Ama ölüyorlar bunun çünkü. 800 ama gücü. Tuttun mu? Yok. Nasıl yardım et. Bu da kat yapıyor. O hoşuma gidiyor ama. Ama burada mor gözükürken mavi açarmış. Ben. Aha ben de. Ya. Bırakın bırakın. Ben açacağım. Top ya. Doğru bulamadım ki. Bakın yukarıda saniye var. Bu bitince daha zor zaman olacak ve buradaki çimen gibi şeyler bitecek. Bitecek yani. Gol at kanka. Gol at. Öl öl. Gol.
Maç bitti. Ama yıldız oyunu ben alamadım. Hayır, şimdi buna üzülüyorum. Yine bu karakteri seviyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bir de onun kostümü vardı ama bende yok. Şimdi
Faster than lightning. Go, come on, zip zip.
Hadi bakalım. Aa, sen numaranlarda yendin. Sen olmayacak bize. Bir tane özel gücüm oluyor. Ya nasıl hemen oluyor ya?
Go, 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 go!
Ben ya
Energy levels critical. 3, 2, 1, blast off!
ya Gol Fanta. Ya
Go, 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 go!
koş bitirdik. En sona yakınlar. Aa bak, buna can alacaksın bundan. Bir alamayacağım.
Where will I put my friend?
Hızlı.
Did someone
Gol! Gol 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 gol.
Go, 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 go!
Kazanan kazanır.
Energy levels critical.
Şimdi son. İki de bitirdik. Aa, biz kazandık. Yeah.
Why is everyone so slow?
Şu kapatıyorum. Ne demek oluyor bilmiyorum.
No time, gotta move.
Ya keşke kutu açabilsem ya. Hadi bakalım devam.
No time, gotta move. Who did that?
Bu ne? Bizim ya. Ana bizim takımda en güçlüsü var ya. Elde, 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 elde. Bak bu var ya en güçsüzü. Bak bu da onu kazanıyor.
Bilmiyorum. Kapat. Kapat. Yeah. 1-0 biz öyleyiz.
Go, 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 go!
Go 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 go. Hayır. Ya bu ne ya?
Let's go, come on, zip, zip! I need more crashing, crashing!
O ne ya? O ne ya?
3, 2, 1,
Arkadaşlar burada bu oyunu çok oynamıyorum. Hayır, hayır. Kaç buradan, bir var çünkü bir var, bir var. Ya. Ya. Ya öldüm ya. Pes edeyim ya.
3, 2, 1, blast off!
Yes. Tam kaybolacağım diyorum ki kazandık.
This is just a warm-up, right? Let's go, come on, zip, zip!
Aa, kutu. Kutu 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 kutu. Alt geri bekleyeceğim. Çünkü neden bana olabilir? 2 3 4 5 6. Tamam. Açıyoruz abi. Aa, ya keşke 6 çıksaydı ya. Karakter veya güç çıkardı. Yani güç çıkardı derken şu. Anam. Ne oldu? Benim böyle ekranı. Anam. Nereye konacağım? Nasıl olacak? Güç puanı ödülü, güç puanı alacak. Savaşçıyı seç. Ha, savaşçıyı seçeceğiz. Şimdi. Hı. Onayla. Şimdi. Sonra elmas kazanacağız. Onun elmas. Şimdi karakter değiştireceğim.
Brawl Stars forever! Brawl Stars forever!
Şimdi.
So many cool brawlers!
Aa. Bir dakika.
Ha, bizim takımda, bizim takımda. Koş. Koru kanka beni, koru. Gol atayım. Gol. Gol. Gol attım. Gol attım. Gol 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 gol. Kale koru. Kale kale. Hayır. Ya.
I see you.
Hayır. Atma. Ya. Ay bunlar can vermeyi bilmiyor ki. Çünkü bir keresinde ana çıkarmıştım. Bu çıkaramıyor ya. Son 3 tur daha oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Aha. Dalga geçecek değil mi? Yes. Yes. Bizimkiler koruyun beni. Koruyun. Koruyun. Aa, orada olduğumu biliyor. Evet, yok. Hadi. Yes, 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 yes. 1-0, 1-0. Baba. Hadi gol at. Yeah. Kim yıldız oyuncu? Aa. Ben niye yıldız oyuncu oynamıyorum ya?
Is this really happening?
İki tur kaldı.
You can't get away from me! Ever!
Hem şu makineyi alayım. Nerede bu makine? Ya da şunu alayım. Bu da güçlü. Hani biz mesela buna girdiğimizde var ya. Ha, bu da varmış. O zaman orada görünmez oluyoruz. Yakalanmıyor. Diğer takım. O zaman ona böyle bir şekilde öldürebiliyoruz.
So tired.
Aynen, internet yok galiba az önce. Yok. Ben böyle yıldızlı bir şeyler açıyor. Nerede alayım hadi. Gelin alayım.
Whoa, chill.
Merhaba kanka. Koru beni kanka. Kanka. Ya. Kötü oyun ya.
I guess I have to do stuff.
Ya.
Whatever.
Where will I put my friend?
Kim ateş ediyor? Hadi.
Bende.
Whoa, chill.
Bende. Tamam, topu alın, topu alın.
Where will I put my friend?
Whoa, chill.
Peki korunmuyor açıyor. Açıyor. Ya. Ya.
Where will I put my friend?
Calm down, everyone.
Aa, bu kuaförcüye benziyor. Bunun kostümü var ya. O yüzden kuaförcüye benziyor. Yoksa farklı. He, o bizi mahvediyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya.
Nighty night.
O da öldü, ben öldüm. Aa, tekrar koydu bak ya. Oho. O zaman ben onu seçeceğim sonra. He. Yes.
I guess I have to do stuff.
Yes be.
Huh?
Hayır. Ya ama bana da öyle ya.
Sleep, a chance to dream.
Hile atıyorlar buna, hile. Hani böyle şeylerde falan böyle şarkılar yapıyorlardı ya. Aklıma geldi ben. Ya. Ya hile ya. Ya hile ya.
Relax.
Mordan da hile. Bir bir.
Calm down, everyone. Whoa, chill.
Yes. Go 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 go. Aha. Bunun 3 tane kostümü varmış ya.
Did I do something?
Ona da şimdi bakarız.
For the win.
Şimdi abi bize kostüm mü vardı bu?
Yay!
Hı.
Woohoo!
Hayır, yokmuş.
I guess I have to do stuff.
Ay canım. Şimdi ona bir bakın neredeymiş. Hı. Nerede? Ha bu.
Say hello to my little friend.
Ha, bunun bizde de kostümü varmış. Ana! Sondaki daha güzelmiş. Hı. Vay. Vay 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 vay. Şimdi şuna bakalım. Eski babam. Aa, bu. Kostüm var mı? He. Bu bir de bu. Tamam. Tamam. Şimdi oynayalım şunu. Nerede? Hadi şunu oynayalım. Bu.
Be free. Be cool.
Aa, bize elması alacakmışız ama. Neyse. Son tur oynuyorum arkadaşlar. Son.
Let's see what's buzzing. The ecosystem.
Şimdi sen de yok ya. Keşke ben de sen de olsaydı.
Let's see what's buzzing.
Ya.
So many specimens to discover.
Back on the grind.
Ya bu. Ya bu hiç gördüm aslında ya. Hadi böyle. Ya. Neyse arkadaşlar.
What a fascinating biosphere.
Sonra oynayacağım demiştim arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.